Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Of ya, havada karardı. Annem babam hala gelmedi. Korkmaya başladım. Nerede kaldılar ki? Bu kadar gecikmezlerdi. Yoksa beni unuttular mı? Anne, baba neredesiniz ya? Karanlık oldu, korkuyorum. <laughs> Anne ya, niye gelmediniz beni almaya?
Kızım senin ailen hala gelmedi mi?
Gelmedi öğretmenim ailem. Nerede bilmiyorum. Hiç geç kalmazlardı normalde. Beni unuttular bence. Beni sevmiyorlar o zaman değil mi? Unuttular. Baksana kreşten çıkamadım bile.
Öyle olur mu kızım? İşleri falan çıkmıştır, bir şey olmuştur. Ben seni bırakayım, içeriden hemen çantamı alıp geliyorum.
Tamam öğretmenim.
Ağlama ağlama, tamam ben seni bırakırım.
Tamam öğretmenim, bekliyorum sizi. Annemle babam kesin beni unuttu. Öğretmenim, annem babam beni unuttu mu yoksa ya?
Hayır hayır, öyle düşünme. Unutmamışlardır. Bir şey olmuştur kesin.
Tamam öğretmenim.
Hadi gidelim.
Kusura bakmayın öğretmenim. Size zahmet oldu.
Hayır kızım, hiç önemli değil.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Rica ederim, ne demek Büşra? Bir şey olmaz, merak etme. Üzülme. Annem baban bir işi falan çıkmıştır. Araçları falan bozulmuştur.
Bilmiyorum öğretmenim ya. Bilmiyorum, çok üzüldüm. Belki de beni unuttular.
Hayır hayır, öyle düşünme. Bir şey yoktur.
E, tamam öğretmenim, burası evimiz. Teşekkür ederim bıraktığınız için. Siz çok iyi bir öğretmensiniz.
Rica ederim kızım, ne demek. Dikkat et kendine, tamam mı?
Tamam öğretmenim, görüşürüz. Burası bizim ev. Ne oluyor evde? Anne, baba, anne, baba, anneciğim, babacığım, anne, baba. Ne oluyor? Anne, anneciğim, babacığım ne oldu? Anne, baba.
Kızım kendini kurtar. Biz zehirlendik artık.
Kızım çabuk çık buradan.
Hayır, bırakamam sizi. Anne, baba bırakmayın beni.
Kızım seni çok seviyoruz.
Anne, anneme ne oldu baba?
Kızım seni çok seviyoruz. Bizi hiç unutma, tamam mı kızım?
Anne, baba, anneciğim, babacığım ne oldu? Anne, baba, anne, baba. Ne yapacağım ben şimdi? Tek başıma kaldım. Annem babam öldü. Anne, baba bakın ben geldim. Keşke ölmeseydiniz. Sizi kaybettim. Tek başıma kaldım. Hiç kimsem yok benim şimdi. Kaç gün daha dışarıda kalabilirim ki? Çantamdaki olan harçlıklarım da bitiyor zaten. Babacığım, senin gitarın hala bende baba. Onu sakla demiştin en son sözünde bana. Sakladım babacığım. Keşke ölmeseydiniz. Beni neden bıraktınız anne? Çok kötü bir şey yalnız kalmak bu hayatta. Annesiz babasız olmak çok kötü bir şey anneciğim babacığım. Ama ama yine de sizi üzmeyeceğim. Sokakta karşılaştığım bir teyze dedi ki onlar seni gökyüzünden izliyor dedi. O yüzden ben üzülürsem siz de üzülürmüşsünüz. Bir daha üzülmeyeceğim o yüzden. Sizi çok seviyorum. Şimdi gitmem gerekiyor. Yine geleceğim anne baba. Sizi seviyorum. Ee, ben sokakta kaç gün daha dayanacağım böyle? Tamam ama yani yaz günleri geldi ama kaç gün daha sokakta kalabilirim ki? Bir yatakta yatmaya çok ihtiyacım var. Yemek yemeye, uyumaya çok ihtiyacım var. Her yerim kirlendi. Ne yapacağım ben daha fazla böyle sokakta tek başıma? Param da kalmadı. E, bir gün daha sokakta kaldım. Şimdi ne yapacağım? Şey... Ee, babam bana diyordu ki eğer bir gün sokakta kalırsam benim gençliğimdeki gibi yap. Al eline gitarı ve şarkı söyle diyordu. Acaba denesem mi? Benim sesim de o kadar güzel değildir ki. Beğenirler mi ki acaba? Neyse, şansımı denemek istiyorum.
Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile, olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile, içindeki bu korku, gözündeki yaş bile. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa,
Al küçük kız.
Teşekkür ederim. Birazcık da olsa param oldu. Az da olsa biraz daha çalayım. Belki biraz daha kazanabilirim. Bir umut oldu işte ise bana.
seninle paylaştığım tek bir gün yeter bana.
Kimse gelmiyor. Sadece otelde kalacak kadar para kazandım. Neyse, yani bugünlük hiç değilse yatacak bir yerim var. Otel neredeydi? Sonunda kaç gün sonra uyuyabileceğim. Hiç değilse bugünlük idare edeceğim. Yarın yine kazanırım. Yani inşallah kazanırım. Televizyonda neler var çok merak ediyorum.
Evet sayın seyirciler, Sayın blackpink bir çocuğu sevindirmek istiyor. Bir küçük çocuğu klibinde oynatacak ve ona şarkı söyletecek. Seçmeler başlamıştır. Evet, Blackpink'e bağlanıyoruz hemen. Evet çocuklar, hepinizi bekliyorum seçmelere. Hemen gelebilirsiniz.
Wow! Acaba kim seçilecek ki? Çok merak ettim. Yani beni seçmeyecek kesin. Zaten ben bir şarkıcı da değilim ki. Babam öyle dediği için şu anda bunu yapıyorum. Neyse. Ay, uykum da geldi. Uyuyayım biraz, sabah olsun. Yine çalışmam lazım olacak sabah. Aa, alarm, alarm, alarm çaldı. Çalışmaya başlamam lazım. Ay, bugünkü otel parasını biriktirmem lazım. Dışarısı hala karanlık ama saat kaç? Ee, daha sabahın altısı ama yine de şimdi çıksam da iyi olur. Ancak bir şeyler kazanırım. Güzel bir yer bulurum, para kazanırım. <clears throat> Şimdi sesimi açayım birazcık. Yani benim sesimi beğensinler. O zaman daha çok para verebilirler. <clears throat> Sabah sabah böyle sesimi açayım. Belki otele de gelenler olur. Yani oradan da birileri bana para verebilir. <clears throat> Her şey seninle güzel. <clears throat> Ya güzel söyleyemiyorum. Daha sabah sesim açılmamış. <clears throat> Her şey seninle güzel. Ya söyleyemiyorum bugün. Hadi bugün söyleyemezse para kazanamazsam. Neyse bir daha deneyeyim. Dur, pes etmeyeyim.
Her şey seninle güzel. Yolda yürümek bile, olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile.
Küçük kız çok güzel söylüyorsun.
Şey, siz, siz o değil misiniz?
Evet evet doğru tahmin ediyorsun.
Jennie sensin. İnanmıyorum. Ben senin hayranınım, biliyor musun?
Ya öyle misin?
Evet evet, bir tane fotoğraf çekinebilir miyiz?
Tabii ki çekinebiliriz.
Benim telefonum yok da sizin telefonunuzu çekinebilir miyiz? Yani hiç dedi sizde hatıra kalsın. Benim telefonum yok ama bir gün telefonum olursa bana onu atabilir misiniz? Yani bilmiyorum, size de ulaşamam ki. Belki müsait değilsinizdir.
Sakin ol, nefes al küçük kız.
Of patron, başımıza sardığına değmez bunu.
Sessiz ol sen.
E, şey, isterseniz çekinmeyebilirsiniz. Yani benim üstüm falan kıyafetlerim yırtık biraz.
Küçük kız sen niye bu saatte dışarıdasın? Ailen nerede senin?
Şey, annem babam ben kreşten çıktıktan sonra eve gittim. Yangında öldüler.
Ya gerçekten mi?
Evet, öldüler.
Tamam küçük kız, sana güzel bir haberimiz var.
Patron, bence bunu yapmamalısın.
Sen karışma asistan bana. Görmüşsündür televizyonda. Demek istediğimi anlıyorsun yani.
Evet.
Bizim bir seçmelerimiz var. Bir küçük kızı seçeceğiz.
Evet.
Seni seçiyorum ben küçük kız.
Ne? Beni mi? Beni yani. Ben. Benim sesim o kadar güzel değil ki ama.
Bence çok güzel. Eğitimle de daha iyisi olabilir. Biz seni eğiteceğiz.
Üf patron, bundan olmaz. Bak şuna, biz zengin bir çocuk istiyoruz.
Sen karışma, ben halledeceğim. Hadi gidiyoruz küçük
Wow, burası sizin eviniz mi?
Evet, bizim evimiz.
Ee, şey, bizim eski evimize çok benziyor. Hatta aynısı.
Senin baban ne iş yapıyordu ki böyle güzel bir eve sahiptiniz?
Benim babam da müzikle ilgileniyordu. Çok güzel besteleri vardı. Hatta ben e, sokakta söylediğim şarkı onun bestesi, biliyor musun? Beraber yazdık.
Patron, seninle bir şey konuşabilir miyiz?
Tamam küçük kız, biz hemen geliyoruz, tamam mı?
E tamam.
E, sen de istediğin gibi takılabilirsin evde.
Sizin evin aynısı. Çok güzel. Şuralara bak. Yani biraz burada kötü bir anım var ama. Anne baba keşke burada olsaydınız. Ama şimdi beni izliyorsanız, görüyorsanız oradan bir yerden ben çok güzel bir şey yapacağım. Ben, ben seçildim biliyor musunuz? Şans işte anne baba. Siz de beni izlemeye gelir misiniz acaba? Acaba ölüler yani gelebilir mi yanımıza? Bilmiyorum ki.
Patron, şarkısı çok güzel kızın.
Evet, ben de fark ettim. Bayağı güzel.
Alalım bu şarkıyı, kendimizin yapalım. Nereden bilecekler? Kızı kandırdık patron.
Evet evet kandırdık, kandı bayağı ama sus, çaktırma kıza. Hemen.
Beste de çok mükemmel.
Evet evet ama beğendiğimizi de belli etme.
Tamam, belli etmeyeceğim patron. Gerçekten heyecanlıyım. Yeni proje harika olacak. Sonunda öğrenelim de. Ondan sonra kızın işine bakarız. Evet patron ya, bir an önce gitsin, üstüne başına baksana şunun.
Tamam tamam sus şimdi, çaktırma. Nasıl küçük kız, evimizi beğendin mi?
Evet beğendim. Hatta çok beğendim. Çok güzel.
Aç mısın peki? Hemen yardımcıya söyleyelim, bir şeyler hazırlasın sana.
E, yok aç değilim ama geldi.
Oo patron, elektrikler mi gitti? Buradaki, a, buradaki prizde bir arıza vardı sanırım. Tamam git sen onu hallet.
Tamam patron, çözdüm çözdüm.
E, şey ben biraz uyuyabilir miyim?
Tabii ki uyuyabilirsin. Gel bakalım, yatak odanı sana gösterelim.
Wow, burası benim eski yatak odamdan da güzel.
Beğendin mi?
Evet beğendim.
Burası biliyor musun çocuk yıldız için ayarlandı.
Ya akvaryum çok güzel. Ben balıkları çok seviyorum biliyor musun?
Öyle mi?
Evet seviyorum.
Üf tamam küçük kız, sessiz ol artık, uyuyacaksın, uyu.
E, tamam abi kızma. Uyuyacağım.
Hadi geç yatağına.
E, tamam.
Bağırma kıza.
E, şey sorun değil. Uyurum ben hemen.
İyi geceler küçük kız.
İyi geceler. Ya çok güzel bir odam oldu. Şuna bak. Çok güzel. Ay burası da mükemmel. Her şey çok güzel. Ay, İnanmıyorum. <laughs> Ay neyse. Ay çok uykum geldi. Böyle çok güzel uyuyacağım bugün.
Büşra, Büşra, uyan hadi artık.
Uyan artık.
Şey, günaydın. Çok mu uyudum?
Eğitimin başladı bugün. Eğitimde aksaklık istemeyiz biz. En son söylediğin, babanla beraber yaptığın besteyi bize sonuna kadar doğru bir şekilde söyleyeceksin.
Tamam, söylerim.
Gel hadi.
E, tamam.
Stüdyoya geçiyoruz şimdi. Patron bugün yağmur da yağıyor.
Evet evet olsun, sıkıntı değil. Stüdyoyu doğru sür hadi.
Geldik mi stüdyoya? Burası mı stüdyonuz?
Evet evet burası, gel.
Wow, kocaman. Çok güzel. Keşke bir gün benim de böyle bir stüdyom olsa.
Merak etme. Besteni güzel söylersen olur. Hadi bakalım. Dediklerimi tekrarla.
E, tamam, tekrarlayayım.
Sesini bir açalım ilk başta.
Tamam.
Do.
Do,
Öyle değil küçük kız. Do.
do,
Şimdi re. İnce bir sesle. Re.
re,
Küçük kız sessiz değil. Benim gibi çıkar tınıyı. Re.
re.
Do, re, mi, fa, sol.
E, şey, ben onları bilmiyorum çok.
Deneyeceksin o zaman. Öğren hadi.
Do, re, mi, fa, sol.
Deton oldu küçük kız. Neyse küçük kız, şimdi söyle bakalım şarkının tamamını.
E, tamam, söyleyeyim. Onu unutmam ki hiçbir zaman zaten.
Patron kayıt alıyorum.
Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile, olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile, içindeki bu korku, gözündeki yaş bile.
Şey, oldu mu? Oldu mu Jennie? E, oldu mu? Güzel oldu mu?
Yani idare eder. Çok da güzel sayılmaz.
Evet patron ya, çok da beklediğimiz gibi değil.
E, beğenmediniz mi yani?
Yani çok beğenmedik ama belki çalışırsan olur.
Hı, anladım ama çok çalışırım biliyor musunuz? Çok çalışırım gerçekten. Çok çok çalışırım. Çünkü çok istiyorum yani. Hayalim yani benim. Lütfen bana bir şans daha verin. Atmayın beni.
Tamam tamam, son bir şans daha veririz sana biz.
Anladım. Teşekkür ederim Jennie. Çok iyisin. Aynı ekranlarda gözüktüğü gibi çok tatlısın.
Hadi patron eve gidelim.
Tamam hadi.
Şey, ben odama çıkıyorum, tamam mı? Ee, birazcık dinlenmem gerekiyor. Sizi seviyorum. Görüşürüz.
Patron, kızın şarkısını çok beğendim.
Ben de ben de çaktırma. Jennie sanıyor beni hala, bırak. Blackpink'ten sanıyor beni, o seçimlere katıldığını sanıyor. Bu şarkıyı çıkardık mı Blackpink'ten daha ünlü olacağım. Tüm planımız tutacak.
E patron, kızı nasıl göndereceğiz?
Sabah göndeririz ya. Beğenmedik seni deriz. Nereden görecekler o kızı zaten? Hiç kimse bilmiyor sosyal medyadan zaten. Bir dilenci kızı nereden bilecekler?
Tamam patron tamam.
Biliyor musunuz balıklar?
Ben şarkı söyleyeceğim. Herkes beni dinleyecek. Biliyor musunuz? Ya balıklarla konuşuyorum. Babam demişti bana balıklar, hayvanlar konuşamaz diye. Olsun ama benim arkadaşım yok. Sizle arkadaş olurum ben de. Oley, ben şarkı söyleyeceğim. Çok güzel olacak. Dans edeceğim Jennie ile. Çok güzel. Blackpink'in hepsini göreceğim hem de. Neyse şimdi biraz uyuyayım. Sabah düşünürüm bunları. Ay kurt gibi acıktım ya. Gideyim biraz bir şeyler yiyeyim. Jennie nerede? Jennie?
Ne var?
Ee, şey yanlış bir zamanda mı geldim?
Küçük kız, Jennie Hanım açıklamak istemiyor ama sesini beğenmedik. Yani burayı terk edebilirsin, senden olmaz.
Ee, hiç mi olmaz yani benden?
Hayır olmaz tatlım. Çık çık. Hadi dışarı çık, sokağa dön. Senin yerin sokak zaten.
Şey tamam, özür dilerim rahatsızlık verdiğim için. Keşke duygularımla oynamasaydınız.
Oo patron, nasıl kandırdık? on on beş gün sonra şu kaydı alalım, bu klibi yayalım, bu besteyi. Kesin viral olacağız. Blackpink'ten bile daha çok ünlü olacaksınız efendim. Hazır mısınız?
Hazırım tabii ki. Kaç senedir hazırım ben bu duruma. Zaten o Blackpink'teki Jennie var ya, o benim ilkokul arkadaşım. Onu çok kıskanıyordum bugüne kadar. Onu halt edeceğim bu besteyle beraber.
Yapacak bir şey yok. Beni beğenmediler. Eskisi gibi hayatıma devam etmek zorundayım. Yani yine şarkı çalarak devam etmek zorundayım. Zaten öyle değil miydi iki gün önce hayatım? Bu nasıl hayat ya? Bir iniyor bir çıkıyor. Neyse kaldığım yerden devam edeyim. Yok, bugünlük gelen kimse yok. Of, ne yapacağım? Karanlık da hava. Daha sabah olmadı. O yüzden bir şey kazanamam ki. Kimse geçmiyor yoldan. Neyse, bugün hastanede kalayım. Ne olacak ki? Hem şu ekrandan bir şeylere bakarım. Buradan bir şeyler tıklasam açsam bana kimse kızar mı ki acaba? Ne olacak? Şuradan bir YouTube'a gireyim. Trendlere falan bakarım. Uzun zamandır bakmıyorum. Aa, bu Jennie değil mi? Ama ismi Jennie ol değil. İnanmıyorum. İsmi farklıymış.
Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile olmayacak gözlerin peşinde.
Alexandra mı? Bu şarkı, bu şarkı bizim şarkımız babamla. Onu çalmış. Bir de beğenmedim diyordu. Şarkımızı çalmış. İnanmıyorum. Şarkımızı çalmış. Her şeyi yapabilirsin ama babamla şarkımızı çalamazsın. Polis amca, o, o bir tane kadın var. YouTube'da gördüm. Babamla ikimizin şarkısını çalmış. İnanmıyorsan bakın buradaki notlarda var. Babam bana bıraktı bunu. Altında da bestenin ıslak imzası var. Beni aptal sanmış. Çalmış şarkımızı.
Ver bakalım küçük kız.
İşte burada polis amca. Evet işte bakın burada. Babamın altında imzası da var.
Hmm, dur bakalım be.
Evet. Evet doğru. Doğru doğru. Bu birine ait, zaten patentini de almış kendisi. Hemen ekip gönderiyorum oraya.
Tamam polis amca, teşekkür ederim. Hırsızsın sen, hırsız. Bestemizi çaldın babamla, şimdi cezanı çekeceksin. Göreceksin gününü. O işte, sonunda hakkını buldun. Sonunda gününü gördün.
Demek o küçük kız sensin.
Siz, siz kimsiniz?
Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz o besteyi çıkaran asıl küçük kız bu. İlk görüntüleri ben alıyorum. Diğerleri yolda. Evet görüyorsunuz o güzel besteyi, milyonların sevdiği besteyi bu küçük kız çıkardı. Çalan kişiler de yakalandı. Sensin değil mi küçük kız?
Şey, evet benim.
Küçük kız merhaba, artık çok ünlüsün.
Ben mi?
Efendim her şey hazır. Hayranlarınız sizi bekliyor. Güzel günü için.
Tamam tamam, hemen gidiyoruz. Oo, burada kimleri görüyorum? Sen olsun. Seni yıldız yapayım mı, ister misin? Beni bir ara kandırmıştın, hatırlıyor musun? Bak sen de benim halime düşmüşsün.
Çok pişmanım seni kandırdığım için.
Gerçekten pişman mısın?
Evet evet pişmanım.
O zaman ben senin gibi kötü olmayacağım. İstersen ben seni gerçekten bir yıldız yapabilirim. Ama bu kez kendi bestenle olacak, tamam mı?
Sen bunu bana yapar mısın ben o kadar kötü olduktan sonra?
Yaparım. Annem bana diyordu ki her zaman insanlara bir şans vermek gerekiyor iyi olmaları için diyordu. Belki senin de çok iyi bir insan olman için bir şansa ihtiyacın vardır. Ne dersin?
Çok teşekkür ederim küçük kız. Çok iyi bir kalbin var.
Hadi o zaman sana bir şans vermeye gidelim hep beraber. Evet arkadaşlar, bir roleplay'in daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni, bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, herkes bir ikinci şansı bence hak ediyor gibi geliyor bana. Yani yine de siz dikkatli olun hayatta. Evet arkadaşlar, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.